İlişkilerdeki red flagler hakkında beş tane soru soracağım. Ve bu sorulardan ikiden fazlasını evet diyorsanız ilişkiniz toksikmiş. Sorularımı sorarken bir yandan da yaz makyajı yapacağım. Su gibi emilen, beyazlık bırakmayan ve en önemlisi de leke karşıtı bir güneş kremi uyguladım. Cildimin ne kadar nemli ve parlak bitişli olduğunu görebiliyorsunuzdur. İlk sorumu soruyorum. Sana güveniyorum dediği halde güvenmediğini gösteren hareketlerde bulunması. Mesela sanki bir şey saklıyor musun gibi sürekli telefonunu kurcalaması. Bu arada B B kremin cilt tonumu nasıl eşitlediğini görebiliyor musunuz? Soltis'in bu B B kremini kullandım. İkinci soruma geçiyorum. Tanımadığı ya da çok yakın olmadığı karşı cinsin fotoğraflarını beğenmesi ve bu yaptığının hiçbir sorun teşkil etmediğini öne sürmesi. Ben buna aşırı sinir olurum bu arada. Yanaklarımı Soltis'in bu S P F'li allığıyla renklendiriyorum. Üçüncü sorum ilişkide aşırı aşırı kıskanç olması. Fazla allık göz çıkarmaz, birazcık şöyle göz kapaklarıma da süreyim. Dördüncü sorum bir kavganın tam ortasındayken hadi ben yatıyorum iyi geceler diyor mu? Bana göre bu seni çok önemsemiyor ve böyle şeylerle uğraşmak istemiyor demek oluyor. Beşinci sorum özel günleri unutuyor mu? Ya da daha kötüsü hatırladığı halde gerekli özeni göstermiyor mu? Bu arada bu S P F'li ve böğürtlenli lip balm da dudakları çok güzel nemlendiriyor. Evet, sonuçları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Yaz makyajım da bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize öpüyorum.